Yapamazsam beceriksiz, rezil olurum. Kaygının 3 temel sebebi var. İkisine şimdi değineceğim. Birincisi, iki temel sebebi var. Birincisi, şu grafikten de anlayacağınız üzere becerinin yetersiz olması sonucunda beceri, bakın şurası zorluk, işte burası da beceri. Becerimiz az olduğu için, beceri az olduğu için kaygılı. Bu birinci sebep. Yani araba sürmeyi bilmiyorsunuz, araba sürmeye başlayınca kaygılısınız. Bu bir kaygının sebebi. İkinci sebebi de utanç duygusu, rezil olmaktan ve kabul görmekten korkma. Kabul görmemekten korkma ki yine şu araştırmada net gösteriyor. Türk öğrencilerinde, Türk insanında o işte ne kadar çalışmış ve yetkin olsa da hala yapamaktan korkuyor ve hala yetersizlik hissediyor. Hala kaygılı olmasının temel sebebi utanç hissetmekten korkması. Diyor ki ben bu kadar çabalarsam, emek verirsem, başarısız olursam insanlardan rezil olurum. İnsanlara bir hiç olduğum ortaya çıkar. İnsanlar utanırım. İnsanlar artık beni sevmez. İnsanların gözünden düşerim. İnsanlar beni artık kabul etmez. İnsanlar bana artık değer vermez. Ve bunlar dediğim gibi hepsinin kaynağı yetersizlik inancı. Bundan kurtulması gerekiyor kişinin. Ve yetersizlik inancından dolayı yine insanlar çok çok iyi yapmaya çalışıyor. Çok çok iyi yapıp herkesin gözüne girip herkesin onayını alma derdine giriyor. Herkesin gözüne girmeye çalışıyor veya tembellik edip zaten yapmadım deyip salıp gidiyor. Ve bunların yine temel sebepleri arasında hemen bir özetlersek koşullu sevgi de var. Bunları da irdeleyeceğim koşullu sevgi diye. Dış beklentiler vardı. Dış beklenti işte Boğaziçi'miş, birincilikmiş, yüz almakmış. Müdahale var. Sürekli şöyle yap, böyle yap, böyle et diye. Öğretme var. Sürekli nasihat verme var. Değiştirme var. Eleştirme var. Sürekli açıklama yapma var. Sürekli şekillendirme var. Sürekli hatalarından dolayı utandırma var. Hatalarından dolayı kızma var. Hatalarından dolayı suçlama var. Ve dış onay ihtiyacı dediğim gibi bunlar geliştiriyor kişide. Ve kişi ancak bir şeyde başarılı olursa, herhangi bir şeyde en iyi olursa bu onay ihtiyacını gidereceğini, yani ancak çok başarılı olursa, en iyi şekilde yaparsa kabul göreceğini düşünüyor ve inanıyor. Kendinize iyi bakın.